Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videoya bir beğeni atıyoruz. Yorumlara kalp bırakıyoruz, emoji bırakıyoruz. Yeni denk geldiysek abone oluyoruz. Akrep burçları hepinizi seviyorum. Müthiş bir mucizevi bir hayat diliyorum herkese. Videoyu beğenin. 100.000 tane arkadaşınızla paylaşın. 100.000 tane yorum ve beğeni atın arkadaşlar. Ve bu videoyu 100 milyon yapalım yarın sabaha kadar. Çünkü akrep burçları çok özel bir burç. Ben de biliyorsunuz akrep burcuyum. Ve kesinlikle arkadaşlar şimdi müthiş konuları konuşacağız. Size harika bir şekilde akrep burçları özellikle şu an biliyorsunuz Ekim ayındayız ve Ekim ayının 25'ine kadar giden süreçte inanılmaz enerjiler aktif olacak. Gezegenler akrep burcunu destekliyor olacak ve biz bu hırsımızı ve bu aslında daha çok isteğimizi hedefler yönünde kullanacağız. Gelişim yönünde kullanacağız ve tamamen arkadaşlar kötü alışkanlıkları azaltacağız, hatta yok edeceğiz ve tamamen pozitif alışkanlıkları koyarak müthiş şeyler yapacağız. Onun dışında onun önceliğinde arkadaşlar müthiş bir şekilde konu açılımına geçmeden akrep burçlarının özel müthiş bir farkındalık konuşması yapacağım. Tabii ki onun öncesinde umarım iyisinizdir. Her şey iyidir. Umarım arkadaşlar hedeflerinize son gaz devam ediyorsunuzdur ve tamamen idmanlara, sporlara devam edilsin ve tamamen de kitap okumalara devam edilsin arkadaşlar. Şimdi özellikle birincisi şunu söylemek istiyorum. Özellikle bu dönemde 25 Ekim'e kadar giden süreçte ve özellikle Kasım ayı boyunca akrep burçları lütfen bütün dikkat dağıtıcıları ve sabote edici her şeyi yok edin, elimine edin, azaltın, yok edin arkadaşlar. Bunları duymayın, görmeyin arkadaşlar ve tamamen full fokus hedefe. Tabii ki bu noktada arkadaşlar müthiş bir şekilde kontrol gerekiyor. Duygu kontrolü, duygu yönetimi, ondan sonra zihin kontrolü falan filan hepsi çok önemli. Ve özellikle bu dönem daha fazla bizim dikkatimizde olacak şeylerden birincisi para mevzuları arkadaşlar. Para mevzularında risk yönetimine çok dikkat etmeniz gerekiyor akrep burçları. Özellikle çok büyük paralar kaybedebilirsiniz. Kazanacağım derken bu konularda dikkat, gezegenler bizi uyarıyor, yıldızlar bizi uyarıyor arkadaşlar. Ve özellikle akrep burcu para konularında şanslı olacaksın ama dediğim gibi risk yönetiminde çok iyi olabilirsen özellikle birçok çevrendeki saçma insanlarla birlikte yol almaya kalkışırken başarısızlığa uğrayabilirsin. Çevrende özellikle birçok insandan şey olabilir, nasıl bir şey olabilir? Masum enerjilerde olabilirsin sen bazen ve dalgın enerjilerde olabilirsin. Böyle olmaman lazım. Dikkat. Her zaman uyanık ve dikkat olman lazım. Çünkü birçok kişi seni özellikle bu aralar seni saçma yerlere çekmeye çalışabilir. Bunları çok iyi bir şekilde aslında sen fark edebilirsin. Ve bunları engelleyeceksin ve diyeceksin ki hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Hemen ne yapacaksın? Hemen başka bir yola gireceksin ve kendini parlatacaksın. Şimdi bugün bu videoda müthiş şeyler konuşuyoruz. Bakın bütün acılar geride kaldı. Işık oldun dedik. Başlığa bunu yazdım. Bütün acılar geride kaldı. Işık oldun. Peki bu nasıl olacak? Bu kolay değil. Hiçbir şey kolay değil. Süreç uzun Akrep Burcu biliyorsun. Ve Akrep Burçları çok çekti. Özellikle birçok Akrep Burcu çok çekti. O çekenler burada mı? Tükenenler, çekenler, yorulanlar. Gerçekten öyle arkadaşlar. Hayat çok zor. Bakın konuşurken kolaydır. <clears throat> İnsanlar boş boş böyle yargılayabilirler, eleştirebilirler, boş yapabilirler. Bunları hiçbir zaman ciddiye almayın. Artık bunları aşın. Ve tamamen full fokus gerçekten masanın başına oturup ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Özellikle erken kalkman lazım. Bu dönemde daha çok erken kalkman ve özellikle sağlıklı beslenmen çok önem arz ediyor. Ve düşüncelerini dizayn etmen pozitif olarak iyimser yönde çok önemli. Pozitif enerjinin üzerinde çalışacaksın. Gücüne güç katacaksın ama sakinlik enerjilerine geçmen lazım. Hırsını, birçok Akrep Burcu'nun hırslarını iyi yönetemediği görünüyor. Özellikle bu hırsları iyi yönetmek gerekiyor. Şimdi Akrep Burcu'na özel sınırları zorlamak da gerekiyor tabii ama dikkat edeceğiz abi. Şimdi Akrep Burçlarına özel ben bir şey söyleyeceğim burada. Bir olumlama söyleyeceğim. Bu olumlamayı yorumlara yazın. Ve sizler de harika olumlamalarınız varsa aşağıya yazın bir tane mesela. Ondan herkes faydalansın. Özellikle bu 25 Ekim'e kadar giden süreçte ve Kasım ayı boyunca bu olumlamayı kullanabilirsiniz. Ve müthiş mucizeler hayatınızda yaratabilir. Bunu bilinçaltınıza kodlayın, programlayın. Sürekli tekrarlayın günde 10-15 kere. Ve inanmanız lazım. İnanmazsanız işe yaramaz. İnanmanız gerekiyor ki işe yarayabilsin. Ve özellikle arkadaşlar, evet şimdi olumlama şu. Her baktığım yerde güzellik görüyorum. Her baktığım yerde güzellik görüyorum. Bunun yanında bir tane daha söyleyeceğim bonus son. Her hayat deneyiminden güçlenerek çıkıyorum. Her hayat deneyiminden güçlenerek çıkıyorum deyin kendinize ve kendinize böyle yapıcı olun. Arkadaşlar böyle hayat acılarla dolu, dramla dolu biliyorsunuz çoğu noktada. İşte bunları yenebilmenin tek yolu biliyorsunuz ki işte hayat, insan hayatı böyle mücadele ve mücadele diyoruz. Şimdi ne söylesem? Şimdi size akrep burçlarım bu dönemde sakinlik enerjisi daha çok önerilebiliyor. Onun dışında kimsenin hayallerinizi çalmasına izin vermeyin. Bu konuda çok önemli ve size aslında şimdi müthiş bir kitaptan bir sayfa okuyacağım arkadaşlar. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bir şeyler yazabilirsiniz. Evet, şimdi 20 yıldan uzun süre boyunca Ben Sampson haftada 60 saat çalıştı. Kariyer merdiveninde tırmanarak giderek daha fazla sorumluluk ve yetki gerektiren pozisyonlara geldi. Ben Sampson adı size tanıdık gelmeyebilir fakat onun gibi birçok kişi tanırsınız. Eşi Liz iki çocuklarını büyütmek için kendi kariyerinden vazgeçti. Birkaç taşınma ve sayısız ergenlik krizi sırasında ailesini bir arada tuttu. Yakında çocukları üniversiteye gitmek için evden ayrılacak. Ben ve Liz yüksek lisans yaparken tanışmışlardı. Sonrasında ikisi de kariyerlerinde çarpıcı bir ilerleme kaydetti. Ben büyük bir endüstri firmasında, Liz de önemli bir bankada çalışıyordu. Liz 5 yıl sonra çocuk sahibi olmak için işinden ayrıldı. Çocuklarıyla uğraşırken haftalık mesai saati kocasının şirkette geçirdiğinden daha uzun olmasına rağmen bir daha para kazanabileceği işlere geri dönmedi. Çocuk bakımı ile ilgili yüzlerce sorumluluk vardı. Bunlar sabah saat 6'da başlıyordu. Tabii çocuklardan biri gecenin bir yarısı uyanmazsa ki bu da sık sık oluyordu. Yıllık okul müzayedesi vardı. 6. sınıf öğretmenine yardım etmek için gönüllü olmuştu. Müzik dersleri, özel öğretmenler ve okul sonrası spor faaliyetleri. En azından ayda bir kez Liz şirket merkezini ziyaret etmek için şehir dışından gelen yöneticilerle birlikte yemeklere katılan kocasına eşlik ediyordu. Bayan arkadaşlarının birçoğu kariyerini sürdürmüştü. Bazıları ona zalimlik derecesinde duyarsızca şeyler söylüyordu. Bakın, duyarsızca insanlara hiçbir zaman aldırış etmeyin. Son gaz hedeflere devam. Kontrollü olun ama dediğim gibi bu hırsı sakinliğe çevirmemiz gerekiyor.
Negatif duyguları pozitife çevirmemiz gerekiyor ve bunları hedefimize yöneltmemiz gerekiyor Akrep Burcu. Özellikle 25 Ekim'e kadar ve Kasım ayında acayip parlama dönemin gelecek ama dediğim gibi hırsı sakinlikle ve insanlardan etkilenmeyerek ben etkilenmem etkilerim demen gerekiyor. Bakın bu çok önemli olabilir bu noktada. Ben etkilenmem etkilerim. Bunu içselleştirmeniz, içinizden sürekli sessizce bunu söyleyin. Ve bu sayede arkadaşlar etkileme, daha çok etkileyen bir insana dönüşeceksiniz. Ve birçok alanda özellikle müthiş parlamalar ve başarılar yapacaksınız akrep burçları. Ve bütün acılar geride kaldığını göreceksiniz. Gerçekten ışık olacaksınız ve parlak bir ışık olacaksınız artık. Böyle bir dönem geliyor sizin için. Bakın göreceksiniz birçok akrep burcu Kasım ayı ile birlikte çok daha büyük bir ivme yakalayacak. Ve onun dışında arkadaşlar 2026 özellikle Nisan'a kadar giden süreçte akrep burçlarının inanılmaz ilişki hayatı mutlu, kariyer hayatı mutlu, müthiş şeyler olacak abi. Çok müthiş, çok müthiş. Gerçekten öyle. Çünkü biz tamamen adanmışlık içerisindeyiz arkadaşlar. Tamamen full fokus hedef ve sınırları zorluyoruz. Mesela günde diğeri 5 yapıyorsa sen 10 yapıyorsun, 15 yapıyorsun. Anladın mı? Daha fazla yapıyorsun ve aslında bütün kalbini ve ruhunu vermen gerekiyor. Onun dışında kontrollü olmak gerek. Bir de şey, ne diyecektim? Ne söyleyecektim? Ha, bir söz var. Neydi? Müthiş bir adanmışlık yoksa muhteşem bir başarı da yoktur. Bakın müthiş bir adanmışlık yoksa muhteşem bir başarı da yoktur. Adanmış olacaksınız. Siz kendinizi adayacaksınız akrep burçları. Siz çok güçlüsünüz. O yüzden bütün bu zor zamanlar, bu acılar, çektiğiniz şeyler, belki terk edildiniz, belki aldatıldınız, bir şeylere şahit oldunuz, para kaybettiniz, riskleriniz başarısız oldu, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Kötü şeyler yaşamış olabilirsiniz ve yaşamadıysanız yaşayabilirsiniz. Ama arkadaşlar temkinli olun ve birçok insanın başka hayatlarından da ders çıkartın ve kendi hayatınızdan da ders çıkartın ve kendinize her şeye rağmen sevin ve lütfen mental sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin ve özellikle her şeyin en iyisini başaracaksınız akrep burçları. Çünkü siz her şeyin en iyisine layıksınız. Ben bunu sonuna kadar söylüyorum ve size sonuna kadar inanıyorum. Sizler de kendinize inanıyorsanız videoya bir beğeni, yorumlara kalp, yorumlara kendinize güvendiğinizi söyleyin. Cesur olun ve bir enerji alın buradan ve gerçekten yeni işler başlatın. Yani birinci işiniz varsa ikinci şirket açılacak, ikinci kanal açılacak, ikinci kitabınızı yazacaksınız, ikinci şarkınızı. Yani böyle başarılı insanlar da sizi destekleyecek arkadaşlar. Müthiş zamanlar geliyor diyorum. Bye bye, bye bye.